Onsuz geçen tam seksen altı yıl. Bugün saat dokuzu beş geçe tüm Türkiye'de olduğu gibi İzmir'de de hayat durdu.
Önce memleketi yok olmaktan kurtarıp sonra yeniden kurmayı başaran asrın en büyük lideri Mustafa Kemal Atatürk seksen altı yıl önce bugün sonsuzluğa uğurlandı. Bir ölüm ancak bu kadar ölümsüz olabilirdi. Atasının hatırasını yaşatmaya kararlı olan Türk milleti büyük bir bağlılık ve vefa duygusuyla bu mirası geleceğe taşıyor. Türkiye genelinde dokuzu beş geçe çalan sirenle hayat adeta durdu. İzmir'de de ana yollarda seyir halindeki araçlar, yayalar ve tüm vatandaşlar saygı duruşuna geçti. Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan çelenk töreninin hemen ardından Vali Elban, Sabancı Kültür Merkezi'nde günün anlam ve önemine dair konuştu.
Her on Kasım'da tüm milletimizin gerçekten nutku tutulur, bunun kemikleri sızlar ve özellikle dokuz sıfır beş olduğunda herkesin içine bir hüzün çöker. Ebediyete irtihalinin üzerinden seksen altı yıl geçmiş olmasına rağmen sanki hepimiz bugün yeni cenaze törenindeymişiz gibi kendisini anıyoruz. Ve o kadar bu millet kendisini seviyor ki hep onun eserlerini, onun ilkelerini, onun yapmış olduğu inkılapları yaşatmaya çalışırken onu canlı göremediği için de hep özlemle anıyor.
Türk ve dünya tarihine adını altın harflerle yazdıran eşsiz lider Mustafa Kemal Atatürk, milletinin kalbinde derin bir özlem ve saygıyla yaşamaya devam ediyor.
Tabii bu ülkenin nasıl, ne şart altında bu devletin kurulduğunu çok iyi bilen gençleriyiz, evlatlarıyız. Ben inanıyorum ki ona layık bir şekilde bugün ve yarınki yıllarda, yarınki yüzyıllarda Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzyılları olacaktır.
Bugün hem hüzünlüyüz böyle büyük bir değeri kaybettiğimiz için, hem bir o kadar da gururluyuz. Böyle bir atanın e, evlatları olarak bu topraklarda böyle bir liderin çocukları olarak yetişebildiğimiz için de müthiş bir kıvanç duyuyoruz.
Onu bir gün anmakla da değil, her gün içimizde taşıyoruz.
Atatürk bize çok büyük bir emanet bıraktı. Hala bekçileriyiz. Nice on Kasımlar göreceğiz, buna inanıyoruz.